Yani Galatasaray defansına o gün baktım var ya, inanır mısın? Yani bu kadar aciz bir defans olur mu ya? Boğaz Köprüsü gibiler. Ha nasıldır Boğaz Köprüsü? Boğaz Köprüsü'nde bir KGS vardır, bir OGS vardır.
Evet.
KGS'den geçerken biraz yavaşlar arabalar değil mi? OGS'den geçerken direkt geçer.
Tam gaz.
Abi Galatasaray defansı OGS'ydi. KGS ile falan alakası yok. Tam resmen OGS'ydi.
Yok şimdi bir de HGS çıktı daha hızlı.
Hızlı geçiş.
Onu bilmem. Ne çıkacaksa. Yani şimdi inşallah bugün OGS'yi atarlar bir kenara da.
Semih oynatıyor o yüzden.
Şimdi kim oynar? Onun için Chris'i falan zaten oynatmıyor. Zaten Chris'i oynatmasın. Bir de çok kısa şunu söyleyeyim hemen. Bu akşamki maçla ilgili bir hemen yorum yapacağım.
Evet.
İnan tabii ki hislerimiz, duygularımız Galatasaray'ın kazanmasından başarılı olmasına yana ama kalbimin bir tarafı da çok umutsuz. Böyle hani böyle dın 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 çarpar ya kalp.
Evet.
Benimki şey çarpıyor böyle tık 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 çarpıyor. Çok umutsuzum.
Heyecan yok diyorsun yani.
Neden? Karabükspor maçındaki Galatasaray'ı görünce doğal olarak umutsuzum. Ama bir umudum var. Şudur umudum. Manchester United takımının yedeklerle gelmesi,
Biraz su serpti mi?
tam tersini söyleyeceğim. Tam tersini söyleyeceğim işte.
Dezavantaj diyor, onu konuştuk.
Yedeklerle gelmesi bana göre dezavantaj.
Haklı.
Neden dezavantaj biliyor musun? Şimdi Manchester United Galatasaray'dan puan alarak üstte ama bayağı üstte.
Evet.
Eğer az takım gelmiş olsaydı burada havalı bana böyle Clark Gable gibi gelecekti o Manchester United'ın as futbolcuları. Onlar böyle diyeceklerdi ki nasıl olsa ya biz zaten Galatasaray'dan çok puan üstteyiz.
Evet.
Hani havalılardı onlar.
Her topa girmeyelim.
Her topa ama şimdi gelen adamlar aman aman Ferguson'un gözüne gireceğiz diye var ya yerler o çimleri.
Her topa gir. Aç.
Onun için benim tek korkum o. Yani o yedek adamlar Ferguson'un gözüne gireceğiz diye çimi bile yiyebilirler. Keşke az takım gelmiş olsaydı. Onun için şu anda o yedek... Hadi bir de diyorlar ki yedekler geldi. Ya ne yedeği? Sen o Manchester United takımından al bir tanesini bakayım parayla Galatasaray'da oynat. O yedek dediğin adamları var ya, bir tanesini parayla al da şimdi Galatasaray'da 3 sene 4 sene yönetim kurulu para biriktirse alamaz onları. Yani o yedekler ki, yani onun için benim tek şeyim, karamsarlığım o yedekleri getirmesi.
Alamaz diyorsun.
Bana göre daha büyük dezavantaj Galatasaray için.
Ya abartmayalım o kadar be Muratçım. Bu nereden geldi?
Neyse 25 dakika sonra çıkacak zaten her şey.
Yani arsa şeyden yani
Ak kara çıkacak ortaya neticesi.
Ama
Santos nerede
Peki
yedekler Ferguson'un gözüne
oynuyor şu anda?
Yalçın hocayı bir tahtaya alalım da
girmek isteyecekler.
Tamam.
şu ilk golde mesela işte Karabük'ün attığı ilk gol hocam. Zahmet olacak sana. Şimdi şunu bir anlatsana bize.
Estağfurullah. Şimdi
Bak şimdi oradaki o tam topa vurulduğu anda böyle, topa vurulduğu anda ki pozisyonu görüyoruz.
şunu sığ. Yalnız tabii bundan şimdi ben bu Galatasaray taraftarlarını şunu da çektim böyle ki çünkü şey yapıyor rahat.
Evet. Daha rahat edeyim diyor. Ha.
Hemen yok o da çiziyor.
Evet. Evet.
Senin ceket de çiziyor burayı.
Evet.
Şimdi taraftarları izliyorum oradan. Diyor ki Hakan Balta şöyleydi, Hamit böyleydi falan. Ama burada esas şey Galatasaray'ın savunması, kaleci Muslera dahil çok facia yani. Hani hakikaten yol geçen.
Çiz hocam çiz. Anlatma çiz.
Şimdi yol geçen esasında ilk önce pozisyon şurada Ebo'ya topu kaptırdı şuralarda biliyor musun Ebo'ya?
Evet.
Topu kaptırdı.
Evet.
Kaptırdı oradan sonra geri aldı. Herhalde Hamit tahmin ediyorum birine kaptırdı.
Evet.
Şimdi Hamit şeyle beraber şu Ahmet tamam ama Ahmet İlhan ilk önce buradaydı.
Hamit arkasında hemen. Orada Hamit. Evet, o Hamit.
Şuradaydı bak.
Evet.
Şöyle Ahmet İlhan'ı çizdim.
Evet.
Fakat Ahmet İlhan Hamit'ti. Hamit Ahmet İlhan'ı takip edemedi. Niye biliyor musun? Ahmet İlhan çok süratli. Zaten bir hızlı.
Çok hızlı, evet.
Biraz evvel ne dedik? Mesut Bakkal ne yaptı? Yani aynı futbolcular değil mi? Mesut Bakkal çok akıllı şeyler yaptı. Çok süratli bir Ahmet İlhan'ı buraya koydu. Çok süratli bir İlhan Parlak'ı sağ tarafa koydu. Ve onları pas geldiğinde içeri doğru onlar gole gittiler.
Evet.
Şimdi çok süratli adamlar burada bazı yorumcular dedi ki ya işte şey bunları takip etseydi. Ne bu Hamit? Ya Hamit bunu tutamaz.
Evet.
Şimdi esas facia ne? Top geldi İlhan'a buradan.
Evet.
Şurada bakıyoruz bakın. Chris, Deni, Hakan Balta. Biraz daha onlar biraz daha bu taraftaydı. Ya hepsi topa bakıyorlar. Ya buradan arkadan Ahmet İlhan kaçıyor. Kaçıyor arkadan buradan kaçıyor.
Evet.
Ahmet İlhan işte çizmişsiniz.
Evet.
Buradan böyle geliyor. Ya bunlar topa bakıyor arkadaş.
Topla buluşuyor.
Ne işin var senin? Dönüp bu adamla koşsana.
Chris topa bakmıyor yalnız hocam. Ben şöyle bir yanına geleyim.
Topa bak. Yok yok hayır.
Chris de şöyle geri geri koşuyor. Şuraya doğru geri geri koşmaya çalışıyor daha doğrusu şöyle.
Ama zaten topu bu taraftan attı.
Evet.
İçeriden atmadı.
Evet.
Topu bu taraftan attı. Yani Chris şurada diyelim.
Evet. Evet.
Burasından attı ve buradan zaten çok süratli olduğu için. Yalnız bu Ahmet İlhan'ı da çok tebrik etmek lazım. Müthiş bir gol attı. Topun dibine vurdu.
Topun dibine girdi değil mi?
Müthiş bir gol attı. Ama buradaki olay ama geri kaçması önemli. Daha evvel kaçacak.
Hocam.
Yani burada Deni de, Chris de, hatta Hakan Balta da ama Hakan Balta o tarafta kaldı. Ama bu iki tane stoper inanılmaz hata.
Hocam.
İnanılmaz topa bakıyorlar. Evet.
Affedersin sözünü keseyim. Dani ile Chris'in arasına atılan top, her top cinayet sebebi değil mi Galatasaray'da?
Araya değil. Abi ama bir şey söyleyeyim. Abi bir şey söyleyeyim.
Her top ama.
Ya zaten ben anlamadım ne var biliyor musun?
Dikkat edin, her top.
Fazla da sildik değil mi bunu? Ya bir insanlar burada bir kişi, kimse yok ha, buradan geliyor şey. Bak şu Ahmet İlhan şuradan geliyor.
Evet.
Şöyle çizeyim. Ya sizin burada ne işiniz var? Santrafor yok. Kimse yok önünüzde. Ya kademeli oynasanıza. Bence burada nasıl olurdu? Bu Deni gelecek buraya. Şöyle çizelim.
Evet.
Şunu kademesine girecek arkadaş. Burada niye duruyorsun? Kimse yok. Hakan Balta giderse İlhan'ın önüne gider. Melo var zaten orada.
Evet.
Tamam, biraz şekillerden tam oturmadı ama.
Evet.
Yani biz bu kadar hata yapan bir Galatasaray takımı. Zaten Ebu'ya topu kaptırdı. Böyle turist Ömer gibi dönüyor, bakıyor. Hiçbir şey yok. Yani
Pili bitmiş gibi değil mi?
bir istek yok, motivasyon yok.
Aynen, aynen, aynen.
Ya böyle bir şey olur mu? Galatasaray şimdi belki üçüncü golü de bilmiyorum şimdi söyleyeceğim.
Birazdan söyleyeceğiz onu. Bir reklam arası varmış çünkü senden.
Ha, yani burada öyle mi?
Evet, arada döneceğiz.
Tamam. Yani burada ikinci golü Beşiktaş'ta da yediği gol var. İkinci golü
İkinci golde şey kesti içeriye doğru. Mehmet Yıldız'a verdi.
kesti ön direkten aynı Beşiktaş'ın yediği ilk gol gibi.
Lua Lua geldi, sıfıra indi.
Onu orada anlatacağım.
Onu orada anlatacaksın.
Onu orada anlatacağım ama netice şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın savunması, yalnız Galatasaray'la da ilgili değil bu biliyor musunuz? Bütün stoperlerin hepsi topa bakıyorlar. Bu topta ne var bilmiyorum. Buradan adam kaçıyor arkadaş ya.
Arkasına dönüp şöyle bakan yok.
Ya şurada ben anlamadım ki.
Arkan.
Buradan geçen adama bakmıyor, topa bakıyorlar.
Ama hocam Fatih Hoca her gün bunları öğrencilerine söylüyor.
Ya
Ya Fatih Hoca ne yapsın
Ben
Güvenç abi,
yani?
şahidim ya.
Güvenç abi, Güvenç abi.
Söylemesine gerek yok ya.
Topa bakmayın, adamı takip edin diyor ya.
Ben bak 49 yaşındayım. Allah rahmet eylesin, benim babam da teknik direktördü. Ben 49 sene babam senin anlattıklarının aynısını anlattı. Dedi ki kardeşim top kendi kendine kaleye girmez dedi. Arkanızdaki adama bakacaksınız dedi.
Adam.
Ben 49 sene yani babam yaşadığı sürece, antrenmanlara gittiğim sürece aynen senin anlattıklarını futbolculara anlattı. Anlamadılar. 100 senede geçti anlamayacaklar. Boşuna kendini yorma.
Yok, yeni şimdi benim şeylerim var.
Ne?
Böyle şırınga kulaktan basıyorum.
Ha onu bilmem. Artık şırınga mı yaparsın ne yaparsın ama abi bizim futbolcu o dediklerini senin anlamıyor.
<laughs> Öğretiyorum. Yani bak, yalnız bizde değil, Avrupalı, İtalyaların da stoperleri aynı hataları yaptı final maçı da İspanya'yla.
Anlamıyor.
Yalnız şuna bir şey söyleyeceğim. Servet'e örnek verdik ama bu Gökhan Zan vardı ya. Ne yaptı? Öldü mü o çocuk?
Hocam senin Gökhan Zan'la bir akrabalığınız mı var ya?
Ya bir anla. Hayır, ben hiç merhabam vardır belki uzaktan ama ya niye oynamıyor
Ya dünya
Gökhan Zan var ya, ben sana
yani?
iyisi bir çocuk ama
Niye?
Gökhan Zan ölmedi, yaşıyor.
yani.
Gökhan Zan bana göre ayakkabılarını koysa sahaya bu
Yani.
Christian iyidir.
Christian Dani'den daha iyi oynar.
İyidir.
Bak ayakkabılarını koysa Gökhan Zan bu Christian Dani'den, Christian Dani'nin arasında bir kere siyahla beyaz gibi hiçbir iletişim yok.
Evet o da hata yaptı, doğru söylüyor.
Birbirlerini bundan 2 sene önce görse, yolda görse tanımazlardı.
Ya Semih'le Dani'yle olacak mı?
Bunlar bir anda geldiler Galatasaray'ın ya Semih hiç olmasa Semih ya o da tehlikeli.
Semih'le Dani'yle olacak mı? Gene tehlike. Bak kaç zamandır oynamıyorlar beraber.
Yani Gökhan Zan'la bak ne diyorum sana, Gökhan Zan'la Servet'i oynat yan yan. Hayır Gökhan Zan'la Servet'i yan yana oynat.
Servet'in günahı nedir diyorum bak şimdi.
Hiç olmazsa adamlar birbirinin ne yapacağını biliyor. Ne yediğini, ne içtiğini.
Gökhan Zan'la şeyi, Semih'i diyorsun.
Efendim? Hayır hayır.
Semih'i.
Servet'i bırakmasaydı diyorum ya.
Ben de diyorum ki Servet'in günahı ne? Ya da suçu ne? Fatma Gül'ün suçu
Servet'ten Gökhan Zan yan yana oynasaydı bu Christian Dani'den 1000 kat daha iyi oynardı. Hiç olmazsa adamlar birbirinin nereye gideceğini biliyor, ne yemek yediğini biliyor. Akşam yatarken ne konuşuyor. Bir iletişim vardı. Bunlarda hiçbir şey yok abi.
Muratçım aldıkları nefesi biliyorlar.
Bunlar tam Fransız tabiri caizse. Fransızlar yani birbirlerine.
Arkadaşlar bu hararetli sohbetinizi kısa bir ara için böleceğim. Çünkü bir reklam arası vermek durumundayız. Ardından işte futbol tüm hızıyla devam edecek.